Evet öğretmenler, ilk yardımda sohbet eder gibi dersimizi işleyeceğiz. 2016'dan soru geldi. Çıkıkla ilgili bir soruydu galiba ya da kırıkla ilgili. Yerine konulmalıdır, düzeltilmelidir şıkkı vardı arkadaşlar. Çok basitti. Hiç ilk yardım çalışmayan biri bile mantıklı bir şekilde o soruyu cevaplayabilirdi. Çıkmış sorulardan bakabilirsiniz. Ben size ilk yardımın genel hatlarını anlatacağım arkadaşlarım. Takıldığınız, eksik kaldığınız kısımlara vurgu yapacağız öğretmenler. Hep birlikte özetini geçireceğiz. Şimdi ilk yardım nedir? Mantığıyla bir başlayalım öğretmenlerim. Şudur ilk yardım arkadaşlar. Açık kalp ameliyatı yapmak değildir. Şimdi bir kaza yaşanıyor, bir durum yaşanıyor öğretmenler. Ne yapacağız? Hemen o anda o olay yerinde bulunan kişiler tarafından bulunan materyallerle tedavi değil, temel yaşamı sürdürmek için ilk yardım uygulayacağız öğretmenler. Bunu unutma. Bak, amacımız tedavi etmek, ameliyat etmek değil. Temel yaşam faaliyetlerini sürdürmek için müdahalede bulunmak. İlk yardım budur. Kahramanlığa gerek yok. Bilmediğin işlere girişmeyeceksin öğretmenim. Ne yapılır? Şimdi ilk yardımcının özellikleri diye bir başlık oluyor arkadaşlar. Bir kere ilk yardımcı önce kendi güvenliğini sağlayacak. Bir trafik kazası var. Tedbirini almazsan, reflektörü, ışıkları o ileriye asmazsan öğretmenim, sen de orada ikinci yaralı olabilirsin. Önce kendi güvenliğini sağlayacak. Daha sonra hastayı arkadaşlar koruma dediğimiz evre arkadaşlar. Koruma dediğimiz hastanın güvenliğini sağlayacak. Hemen alo 112 yapacak ve ilk yardım biliyorsa ilk yardım uygulayacak. Biliyorsa hastaya dokunmayacak. Çevreden yardım isteyecek öğretmenler. İşte ilk yardımın temeli bu arkadaşlarım. Koru, bildir, kurtar diye evresi vardır. Koru, bildir, kurtar. Burada koruma dediğimiz işte güvenli bir durum oluşturmak. Çevreyi atıyorum, şöyle örnek vereyim. Bir gaz sızıntısı var, evde zehirlenme var. İşte o gazı kapatmamız, camları açmamız koruma evresidir. Hemen sağlık ve güvenlik ekiplerini arabamız bildirmek. Alo 112'dir. İlk yardım uyguladığımız evrede kurtarma evresi olarak geçer arkadaşım. İşte ilk yardım bu öğretmenim. O gözünde büyüttüğün ilk yardım bu. Sertifika aranıyor. Hani kolay değil arkadaşlar. Ben sınav ve sorular için kolay diyorum. Şimdi ABC var. ABC, ilk yardımın ABC'si diyorduk. Airway Breathing Circulation dediğimiz arkadaşlarım. Ne buradaki amaç? Kişide bir soluk yok. Kişide bir kalp atışı yok. İşte airway dediğimiz o dilin yerini, dilini arkaya kaçmış dili açıyorsunuz, dışarıya çıkartıyorsunuz öğretmenler. Sonra soluk borusunu açtığımızda breathing dediğimiz suni solunum, yapay solunum, suni teneffüs uyguluyorsunuz öğretmenler. Sonra circulation, kalp masajıyla da kan dolaşımını, kalbin kan pompalamasını sağlıyorsunuz. Bunun ismi güncellendi. Temel yaşam desteği oldu öğretmenim.
Aynısı, ritüeller yine aynı. Bireye karşı uygulanan durumlar yine aynı öğretmenim. Sadece adı temel yaşam desteği oldu öğretmenim. Bir de temel yaşam zinciri var. Yanlış hatırlamıyorsam zinciri olması lazım öğretmenler. Zinciri dediğinde fasıl şu. Önce alo 112 yapıyorsunuz. Hasta var. Siz ikinci evrede ilk şöyle yazayım ya. Birinci aşamada alo 112. İlk yardım gereken bir durum var. Önce 112 aradım. İkinci aşamada ilk yardımı yapıyorsun. Sen yapıyorsun. İlk yardımı sen yapıyorsun. Sonra ambulansta ilk yardım yapılıyor. Ambulansta ilk yardım. En sonda acilde, hastanenin acilinde ilk yardım yapılıyor. Bak, hayat kurtarma zinciri öğretmenim. Hayat kurtarma zinciri nasıl oluşuyormuş? Hemen olayı gördün, yaralıyı gördün. Alo 112. İlk yardımı ikinci aşamada ilk yardım uygulamaya başlıyorsun. Sonra ambulansın içinde bir ilk yardım uygulanıyor. Sonra hastanenin acilinde bir ilk yardım uygulanıyor. Bu da yaşam kurtarma zinciri, temel yaşam zinciri diye geçiyordu öğretmenler. Şimdi bir kişide kalp atışı yoksa, solunum yoksa ne yapılır öğretmenlerim? Şöyle ABC uygulanacak. Yani temel yaşam desteği uygulayacaksınız öğretmenler. Bu 30 kalp masajı 2 suni solunum diye geçer. Yetişkin içinde, çocuk içinde, bebek içinde. 30'a 30'a 2 kuralı vardır öğretmenler, unutmayın. 30 tane kalp masajı, 2 tane suni solunum. Öğretmenler kaç tane suni solunum, kaç tane kalp masajı yapmamız gerekiyor gibi bir soru gelirse sağlık ekipleri gelene kadar müdahale devam ettirilir. Öyle 100 tane yaptım bitti, umudu kestim, 200.'yü yaptım artık olmayacak yok. Sağlık ekibi kalana kadar kalp masajı ve suni solunuma devam edeceksiniz. Şimdi yetişkine kalp masajı nasıl yapılır? Çift elle yapılır. Çift el. Çift el. Dirsekler düz basıyorsunuz göğüsten. Yanına oturuyorsunuz, göğüsten basıyorsunuz. Çocuk için tek el, bebek için 3. ve 4. parmaklarla yapılır arkadaşlarım kalp masajı. Yetişkin için çift el, çocuk için tek el, bebek için 3. 4. parmaklarla kalp masajını sağlıyorsunuz. Devam edelim. Yanık ve donma ile ilgili durumlar geliyordu. Yanıkta şimdi anlatacağım. Aynısı donmada geçerli. Birinci, ikinci, üçüncü derecede yanık ve donmalar var. Üçüncü dereceler en ağır durumlarda öğretmenim. Birinci yanıkta işte derinin dış tabakası yanar. Orada bir kızarma, bir sızı olur. Ağrılıdır. İkinci derece yanık veya donmada öğretmenim artık su kabarcıkları oluşmuştur. Derinin ikinci ve üçüncü katmanlarını etkilemiştir. Bu su kabarcıklarını patlatmayacağız. Ağır ağrılıdır. Çok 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 ağrılıdır öğretmenim. Üçüncü yanık veya üçüncü donmalarda öğretmenler artık derinin tüm tabakası, özellikle yanıkta tüm tabakada sinirler de etkilenmiştir. Hiçbir ağrısı yoktur. Çünkü sinirleriniz etkilendiği için hissetmezsiniz.
Üçüncü derece yanık ve donmalardır öğretmenim. Üçüncü derece donma zaten kangren maalesef biliyorsunuz yaşanmış olayları var arkadaşlar. Donmada ne yapıyoruz? Kişi donmuş, doğrudan ateşin sobanın dibine götürmüyorsunuz. Yavaş yavaş arkadaşlar üstüne kuru kıyafetler giydiriyorsunuz. Önce ılık ortama sokuyorsunuz arkadaşlarım. Doğrudan götürmek yok. Aynı şekilde yanıkta da doğrudan buz uygulamak yok öğretmenlerim. Bunları unutmayın. Karıştırıyorsunuz, şaşıyorsunuz. Kırık çıkık öğretmenler. Bir kırık ya da çıkık durumu. Kırık artık deforme olmuş. Tamamen görürsün kemik kırılmış. Çıkıkta da eklem bölgeleri birbirinden ayrılmış. Burkulmada kısa sürelidir. Ama çıkıkta tam bir ayrılık var. Eklemler çıkmıştır arkadaşlar. Şimdi kırık veya çıkık gördüğünde şunu unutma arkadaşlar. İşte kırığı nasıl tespit edecek? Kişiye soru sorarsın. Ses geldi mi? Bir acın sızın var mı? Midende bulantı var mı gibi sorular sorarsın. Bunun yanında kırığı çıkığı düzeltmeye çalışmazsın. Kırıkçıya çıkıkçıya çocuğu götürmezsin. Hastaneye götüreceksin. Gerekli tedavi doktor, hekim yapacak öğretmenim. Bunu unutma. Şeklini şemalini düzeltmeye çalışma. Kanamalardan örnek vereyim. Mesela arkadaşlar açık kanama, kapalı kanama örnekleri vardır. İç kanamalar her zaman tehlikelidir arkadaşlarım. Açık kanamada kanayan yeri bilirsiniz. Eğer bu derin bir uzuv kopmasıysa arkadaşlarım turnike uygulaması yaparsınız. Turnike resimlerine de bakarsanız arkadaşlar bunları söyleyeyim. Bunun yanında zehirlenmeler, yine bana sorular geliyor buradan. Ağız zehirlenmeleri, işte su da içirmeyecekmişsin, kusturmayacakmışsın. Bunların hepsi tamamen yanlış bilgidir öğretmenim. Normal bir zehirlenmede. Atıyorum. Ne oldu? Nasıl bir zehirlenme olsun öğretmenlerim? Besin zehirlenmesi yaşadı çocuk. Arkadaşlar ona sıvı almasını, su içmesini sağlayacaksın. Onun kusmasını sağlayacaksın. Ama ne zaman kusturmuyoruz? Alkali metal yuttuysa, domestos, acı veya asitli gıdalar yuttuysa arkadaşım. Bunu nasıl kodlayacaksın? Zaten yutarken zehirleyerek gitti. Çıkarken de arkadaşım çok büyük zararlar vereceği için kusturmayız. Ama normal zehirlenmelerde biz kusmasını da sağlarız. Su içmesini de sağlarız öğretmenim. Unutma. Bak bu çok karıştırılıyor. Çok soru geliyor bana bu zehirlenmeden. Devam. Şimdi öğretmenlerim belli başlı şeylerin de tanımlarını bilmenizi istiyorum. Bakınız beynin uzun süreli kesintiye uğraması, beyin işlevlerinin koma. Uzun süreli. Komaya girdim. Yıllarca komada olan insan var, aklında böyle tut. Uzun süreli. Bayılma beyin işlevinin kısa süreli. Elektriksel bir sıkıntı oluyor. Kısa süreli bir gidip geliyorsun. Bana bir şey oldu. Bayılma. Şok dolaşım sistemiyle ilgilidir. Kan dolaşımıyla ilgilidir arkadaşım. Bir sekme, bir sıkıntı olur, şoka girersin. Şok pozisyonu verirsin. Dümdüz yatırırsın kişiyi. Yüzüstü mü, sırt üstü mü, sırt üstü diyeceksin. Yüzüstü hiçbir bireyi yatırmayız öğretmenler, unutma.
Sırt üstü yatırırsınız arkadaşım. Bacaklarını 30 santim kaldırırsınız. Kusma ihtimaline karşı başını yana çevirirsiniz. Şok bu. Bu kadar basit konular ya. Havale, konvülsiyon arkadaşlarım. Burada merkez sinir sistemi ile ilgili bir problemdir. İle felç bile yapabilir kişiyi. İşte istem dışı kasılmalar, yüksek ateş sonucu havale durumu oluşur. Sara, bu beynin dış tabakası ile ilgili arkadaşlarım bir durumdur. Sara'da öğretmenler kişiyi bağlamaya çalışmayacaksın. Bir çocuk sara krizi geçiriyorsa onun krizi geçirmesi bekleyeceksin. Tek yapman gereken etrafının güvenliğini sağlamak. Soğan koklatıp ayıltmaya çalışmayacaksın. İple urganla bağlamayacaksın. Kemik kırıklarına, kas yırtıklarına sebep olur. İşte bu sara epilepsi öğretmenim. O kriz geçirilecek. Biz sadece güvenliğini sağlayacağız. Miyokard dediği öğretmenler kalp krizi arkadaşım miyokard. Kişi kalp krizi geçirdiğinde soğuk soğuk terler, öleceğini düşünür. O hislere kapılır. Kişi yere oturup pozisyon alırsınız. Kalp durduğunda kalp masajı, suni solunum. Biraz önce öğrettiğim temel yaşamı destekleme, temel yaşam desteği ya da ABC'yi uygularsınız öğretmenlerim. Tabii ki de kalp masajını ve suni solunumu yani ABC'yi yani temel yaşam desteğini sağlık ekibi gelene kadar uygulamaya devam edersiniz miyokard için. Price'ı verdim öğretmenler burada. Protection, Rest, Ice, Compress ve Elevate arkadaşlarım. Bir burkulma yaşadı çocuk. İşte futbol oynuyordu. Maçta burkulma yaşadı. Önce protect yaparsın arkadaşım. Korumaya alırsın. Sonra rest, dinlenmesini sağlarsın. Sonra ice dediği buz uygularsın. Sonra compress uygularsın. Hani bandaj tarzı şeyler yapabilirsiniz. Sonra kalp seviyesinin üstünde. Hazır gelmişken onu bir söyleyelim. Şimdi öğretmenler bakınız. İşte kolda kırık varsa kalp seviyesinin üstüne. Yılan koldan soktu. Akrep sol koldan, yılan sağ koldan soktu. Kalp seviyesinin üstüne çıkartacaksınız. Bazı öğretmenlerimden değişik değişik sorular alıyorum. İşte bunu böyle yukarıya kaldırsam zehir buradan kalbe akarmış. Öğretmenim bakın öyle bir mantık yok. Dolaşımda vücudun her yerine kalp pompalar. Eğer konu seviyesine kaldırırsan buraya daha zor pompalayacak. Böylece zehir kanına daha yavaş karışmış olacak öğretmenim, tamam mı? Bunu böyle kaldırınca burada akıp seni zehirleyip öldürmüyor. Mantık bu. Olamaz. İlk yardım çantasından bilelim öğretmenlerim. Aklınıza ne geliyorsa var öğretmenler ama aspirin yok. Antibiyotik yok. Krem, merhem, ilaç yok o çantada. Bunları unutma. Bunlar genel ilk yardım bilgileri öğretmenim. Muhakkak aklında kalacak. İki kere dinle şu anlattığımı. İlk yardımı öttürürsün. Bu kadar basit aslında. Bu kadar basit, bu kadar okununca anlaşılan bir dersi bilmediğimiz için yıllarca, yani yıllarca demeyeyim de binlerce insanımızı kaybediyoruz. Cümleler artık oturmaz oldu. Hızlanmaya çalışıyorum öğretmenim. Çok uzatmadan özet halinde ya dakikalarca sürmemesini istiyorum videoyu. Bu yüzden Kelimelerde sürçme olursa da affola arkadaşlarım. Umarım faydalanırsınız. Şimdi bizi ilgilendiren kısım diye ayırdığım yer var öğretmenler. Bakınız. Çocukta oyun yaralanmaları. Şunu unutma. Erkek öğrenciler kız öğrencilere göre, erkek çocuklar kız çocuklara göre yaralanma ihtimali daha fazla. Deli dolu. Erkek sürekli hareketli. İhtimal daha fazla ama yaralanmaya maruz kalmada kızlar daha fazla. Yani kız az düşer, öz düşer diye biz bunu kodluyoruz öğretmenlerim. Bunun yanında bakınız. Şimdi çocuğu biz ilk yardım konusunda bilgilendireceğiz. Nasıl? Şimdi çocuk emekleme evresinde sürekli halıyla birlikte biz o halıyı sabitleyeceğiz. Bilyeler olmayacak, elektrik kabloları olmayacak, prizlerin kapakları olacak. Şimdi elektrik kablolarıyla var, boyuna dolar, boğulur. Emzik zinciri olmayacak, boyuna dolanır, boğulur öğretmenim. Küçük materyaller olur, boğazına, burnuna kaçar, boğulma, ölme ihtimali vardır. Kavanozlar, işte sivri köşeli yapılar vardır öğretmenim. Çocuğu yaralar, bunlar uzak olacak. Bildiğimiz şeyler öğretmenim, mantıklı olan her şey burada. Kendinden büyük materyallerle, oyuncaklarla oynarsa yaralanma ihtimalini artırır. Bunun dışında öğretmenlerim oyun alanları, parklar, bahçeler, yollara, caddelere uzak yerlerde olmalıdır. En az 1,5-2 metrelik, 1,5 metre diyebilirsiniz duvarlar olmalıdır. Türkiye'de maalesef bu şekilde olmuyor. Ama ben olması gerekeni söylüyorum. Zemin pürüzsüz olmalıdır. Çocuk düştüğünde camdır, sodadır, şarap kırığıdır. Bunlarla yaralanmamalıdır öğretmenim. Bunun yanında öğretmenler işte asfaltta, betonda oynaması, sentetik, toprak alanlarda oynamasından 4 kat, 2 kat daha çocuğu yaralayabilir. Bilindik şeyler öğretmenim. Şıklarda öttüreceğiniz başlıklar. Bunun yanında neler? Bakınız. Kendi yaş grubundan büyük çocuklarla oynarsa yaralanma ihtimalini 2 kat artıracaktır çocuk. Unutma. Deterjan. Deterjanlar orijinal kaplarında olur. Farklı kaplara katılmaz. Süslü kaplara katılmaz. Orijinal kabında olur. Güvenli bir dolaba konur ve kilitlenir. Bitti. Oyuncak kutusunun kapağı. Oyuncak kutusunun kapağı olmaz. Eli, başı, ayağı sıkışır çocuğun. Olacaksa da güvenli bir kilidi, kilit sistemi olur öğretmenler. Çocuklar ve su. Öğretmenlerim çocukları 5 santimden fazla su birikintisinde asla yalnız bırakmıyorsunuz. Boğulur. Boğulur. Yüzme bile bilse havuzda tek başına bırakmıyorsun. Tuvalette, banyoda, lavaboda tek başına bırakmıyorsun öğretmenim. Tamam mı? Boğulabilir. Bunun yanında karyola kenarları hep çekili olacak. Karyola kenarındaki mesafeler dar olacak. Çocuğun eli kolu başı gözü sıkışabilir. Pencerelerde koruma kilitleri olacak öğretmenlerim bu şekilde. Emzik zinciri olmayacak, boğulmasına sebep olur dedik. Küçük toplar olmasın, yutar, burna kaçar, bilyeler. Bunun yanında öğretmenlerim bisiklet ve havuz bilgisi vereyim sizlere. Bisiklet ve havuz. Bisiklet. Kask kesinlikle olacak. Kask başını tamamen kaplayacak. Şimdi çocuk arkadaşlar atıyorum.
İşte 3-4 yaşlarında o 3 tekerlekli bisikletlere biner. O plastik hatırlayacaksınız, o ön tekerlek parçalanan bisikletlere biner. Yaş ilerledikçe iki tekerlekli bisikletin arkasına iki tane monte edilmiş tekerlekli birlikte bisikletini sürer. Zamanla onlar sökülür ve iki tekerlek üzerinde ilerler. Kask olacak. Kıyafetleri geniş olmayacak, zincire takılır, pedala takılır öğretmenlerim. Bunun yanında fosforlu kıyafetler olacak. Arabalar, araçlar onları görsün, çarpmasın diye öğretmenlerim. Yağmurlu havalarda bu çocukların bisiklete binmesine izin vermeyeceksiniz ve muhakkak sizin gözetiminizde olacak. Havuz öğretmenler, yüzme bilse dahi havuzda tek başınıza bırakmayacaksınız. Havuz kenarında gerekli güvenlik tedbirlerini almak durumundasınız arkadaşlar. Ve unutma, genç olsun, çocuk olsun, bebek olsun, sizi anladığı, alıcı dilinin geliştiği evredeyse ona ilk yardım konusunda bütün bilgileri anlatmalısınız. Yani her materyalin, her eşyanın oyuncak olmadığını o çocuğun öğrenmesi gerekir değerli öğretmenlerim. Spor yaralanmalarından bahsediyorum ben bir de burada. İç faktör, dış faktör dediğimiz yaralanmalarda. İç faktör dediğimde bireyin kendisi aklınıza gelsin. İşte cinsiyeti, yaşı, gelişim düzeyi arkadaşım. Aklınıza gelsin iç faktörlerde. Dış faktörlerde ise dolaylı çevreler, yani işte egzersiz seviyesi, zemin, ayakkabısı gibi durumlar dış faktörlerdir öğretmenler. İlk yardım bu kadar değerli öğretmenlerim. İnanın hiçbir zoru yok. Hepsi mantığınızda arkadaşlar. Deterjan kutularını unutmayın. Bu yanıklardaki durumları da unutmayın öğretmenlerim. Bunun yanında koma, bayılma, şok, havale gibi bunların sadece tanımlarını bilmeniz sizler için yeterlidir. Bu şekilde öğretmenim tüm özetini tamamlamış oldum. Umarım soru yakalarız değerli öğretmenlerim. Elimden geldiğince AÇS'yi, beslenme, ilk yardımı sizlere özetledim. Soru yakalarsak çok mutlu olurum. Faydam olursa çok mutlu olurum. Yine sizlerden dönütler bekliyorum. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Umarım seneye görüşmeyiz. Tez zamanda atanırsınız. Hak edenlerin atandığı bir dönem olsun umarım öğretmenlerim. Bu dileklerimle dersimi de bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yine sorularınız olursa Instagram'da sizleri bekliyorum. Ayarlayabilirsem de PDF'lerimi oraya yükleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.